Sayın Başkan, çok kıymetli divan, değerli milletvekili arkadaşlarım, aziz milletim, hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Pazar günü İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen bombalı terör saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza ise acil şifalar temenni ediyorum. Şanlı Türk ordusunun kahraman polisimizin karşısına çıkmaya cesaret edemeyen, masum kadın, çocuk ve insanları hedef yapacak kadar kalleş, korkak, hain alçaklara gereken ceza dün olduğu gibi bugün de kesilecektir ve kesiliyor. Ne şehitlerimizin ne masumların kanı yerde kalmadı, kalmayacaktır. Bu terör eylemi yapan leş parçasının bir maşa, bir eldiven, bir el bezi olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bunları yetiştirenleri de, eğitenleri de, içerideki ve dışarıdaki destekçilerini de gayet iyi biliyoruz. Ve biz bu işin hesabını mutlak mutlak soracağız. Unuttukları bir şey var. Her türlü hain planların, her türlü saldırılara maruz kalan bu aziz milletimiz, Hakkari'den Edirne'ye, Kars'tan Muğla'ya, Van'dan İzmir'e, Nevşehir'den Trabzon'a birlikte acılarını bertaraf etmiş ve birlikte dik durmayı, yılmamayı, mücadele etmeyi başarmıştır. Bu aziz milletimiz ve tarih, bu hainleri kınayamayan, bir tek söz dahi edemeyen, birlikte kol kola yürüyen, devletine güvenmeyip dışarıda medet umanları asla unutmayacaktır. Bu hain saldırının amaçlarından bir tanesi de turizmi baltalamayı hedeflemiştir. Ancak Kapadokya'daki pazar, pazartesi sabahı sıcak hava balonlarının uçuşlarına eşlik ettik. Hamdolsun tüm balonlarımız dolu, otellerimiz dolu, yerli ve yabancı misafirlerimiz huzurlu ve mutlu. Bu hedeflerine asla ama asla ulaşamayacaklar.